Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere süt helvası yapacağım. yüz elli gram tereyağını tencerenin içerisine alıyoruz. Eriyen tereyağımızın üzerine üç yemek kaşığı tepeleme unu ekliyoruz. Kısık ateşte karıştırmaya devam ediyoruz. Kıvam bu şekilde olduktan sonra üç su bardağı sütü boşaltıyoruz. Eğer kıvam bu şekilde olmazsa biraz daha tereyağı ekleyebilirsiniz. bir su bardağından bir parmak eksik şeker ekliyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Göz göz olan süt helvamızı güveçlere boşaltıyoruz ve fırına veriyoruz. Üzeri kızarana kadar fırında pişiriyoruz. Dilerseniz üzerine fındık, cevizle süsleyebilirsiniz. Afiyet olsun.